Merhaba arkadaşlar. Bugün Damla'yı kandıracağız. Şimdi Damla'yı arıyorum. Telefon şakası yapacağız. Arıyorum. Alo.
Hı?
Alo.
Ne oldu?
Alo.
Ne oldu? Ne oldu?
Alo.
Ne oldu?
Alo.
Ne oldu?
Alo.
Umut.
Alo.
Umut, ne yaptım gördün mü?
Alo. <laughs> Devam ettireceğim. Dur dur. Bir açıklama yapmam lazım. Alo.
Alo, alo, Umut.
Alo.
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 Alo Umut.
Alo.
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 Alo, alo.
Alo.
Umut.
Alo.
Alo, alo.
Alo. Alo.
Alo Umut.
Alo.
Alo Umut.
Tamam, şaka Damla, şaka şaka.
Ya Umut ya.
Video arkası bayağı uzattım onu. Neredeyse bir saat sürdü.
Tamam hadi.
Ay, neyse, görüşürüz.